Pandemi bitince başladık öyle. Ona çok güzel oldu. Benim korkularım çok fazlaydı. Ama hepsi bitti. İlk videolarımı izliyorum. Ben şu yolun bir sağına bir soluna gidiyormuşum.
Hıı, işte ben şimdi öyle yapıyorum.
<laughs> Hocam da bir sağa bir sola. Ve siz çok iyisiniz maşallah.
Hı.
Tebrik ederim. Çok başarılısınız.
Hı.
Olacak.
He.
Olacak.
İnşallah, ne güzel. Sizi tebrik ediyorum, eee, sizi de ben.
Ne güzel.
Çok güzel kullandınız.
Sağ olun.
Baktım arkadan, dedim ben de böyle yapabilir miyim filan.
Teşekkür ederim. Yapacaksınız. Çok daha güzeller olacak inşallah.
<chuckles> Evet.
<laughs>
Bir öyle umuyoruz artık, o umutla geldik, buradayız.
Evet. Ya azmettikten sonra bir de gerçekten hani Nurşen Hoca ile başlayıp da bunu başaramayan hiç kimseyi görmedim. Komşuyum ben burada. Hani e, gördükçe zaten daha çok bir hırslandım, özendim.
Heveslendiniz.
Hani o da beni çok motive etti.
Hıı. Hı hı.
O güzel güzel olacak inşallah sizin de.
Umuyoruz. Tamam canım.
<laughs> Kolay gelsin.
Alkışlıyorum her ikinizi de.
İyi günler. Evet, evet, sağ olun.
<chuckles>
Güzel düşünceleriniz de
Sağ olun. Size kolay gelsin.